2 kilo zaten bizim hedefimiz 2 kilo alırsak para kazanma yolunda ilerleyecektik.
Hı hı.
Biz 2'yi de geçtik, yani 3'ü gördük. Tarttık 23 günde 70 kilo almışım. Sosyal medyada işte hızlı yemi gördüm.
Hı hı.
İşte bir deneyim dedim, şansımı dedim. Görüyorum yorumları, arkadaşlar yazmış oraya vatandaş. İşte 1 kiloyla yem mi, hayvan mı doyar?
Hı.
1 kilo sadece hızlı yemi kullanıyor.
Evet.
Yani geri kalan yemin %80, %80, %85'ini kendi tahıllarınla veriyorsun zaten hayvana.
Evet.
Arpanla. Sağlıkta bir sıkıntı görmedik. Hele hele ayaklarda.
Hızlı yem kullanmak isteyen insanlara, aklında soru işareti olan insanlara ne demek istersin?
Para kazanmak isteyen varsa hızlı yemi kullanabilir. Yani arkasında duran bir ekip var.
Hı.
İlgilenen bir ekip var. Ya ben de bir köylüyüm, yani ben de bir üreticiyim.
Hı hı.
Yani burada yalan konuşmuyorum, neyse o mal ortada. Yani memnunuz. Yani kullanmanızı tavsiye ederiz inşallah. Alırsanız para kazanırsınız. <laughs> Almazsanız az kazanırsınız. Bu kadar net.
Herkese merhaba. Bugün Kütahya Gediz'in Göynükeren köyünde Osman Öztürk'ün işletmesine misafir olduk. Buradaki hayvanlarımızı 2 aydır besliyoruz. Burada geçen süreci size kısaca bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi Osman'a dönüyorum. Osman merhaba, öncelikle nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Geziyoruz üreticilerimizi. Kullanan müşterilerimizin memnuniyetlerini insanlara göstermeye çalışıyoruz. Seninle de bir iki aylık süreçte hayvanlarımızı besliyoruz. Bu süreçte kısaca daha bahsedeceğiz neler olduğunu da. Ne gördün hayvanlarında? Biraz bahsedebilir misin?
Hayvanlarda işte randımanlı, yani beklemediğimiz kilo artışları gördük.
Evet.
Yani ayak sağlığı, yani sağlıkta bir sıkıntı görmedik. Hele hele ayaklarda.
Hı hı.
Ne bileyim hani bu zamana kadar timpani yaşıyorduk. Ayakları vurma yaşıyorduk. Yani kilo randımanla 1.80'e geçmiyorduk en fazla. Ben normal kesif yemi kullanıyordum, fabrika yemi.
Hı
İşte bu yemi de 9. ay falan geçtik.
hı.
Hiç yani tarttık 23 günde 70 kilo almışım. Ben hiçbir sosyal medyada görmedim. Yani denemek için aldım. 5 hayvanıma girdim.
Hı hı.
Böyle devam ederse bütün diğer kalan hayvanlarını da böyle gireceğim.
Hı hı.
Yani yakın çevreme de tavsiye edeceğim hani.
Aslında sen al satışı yapıyormuşsun.
Aynen, al sat yapıyorum.
Bu şeyleri, hayvanları yeni yeni beslemeye başlamışsın. Aslında şaptan kaynaklı. Karantina olduğu için satmıyorsun.
Aynen.
Şöyle bir şey de dedim bana. Hani ben ufak alayım, bunu şey yapayım. Hani bu besleme sistemi sana uygun olur mu? Yani bu hayvanın günlük 2 kilogram alması diğer besiciler için de bir senin tavsiye gibi olacak bu aslında.
2 kilo zaten bizim hedefimiz 2 kilo alırsak para kazanma yolunda ilerleyecektik.
Hı hı.
Biz 2'yi de geçtik yani 3'ü gördük. Hani keşke hani inşallah böyle devam ederse yani hedefimiz yaşında kestirmek yani uzun vadeli değil 5-6 ay fazla bakmayacağız.
Aynen.
Yani etin randımanını düşürmeyeceğiz. Çok et alırdan 1 ton falan bulduğu zaman etin randımanı da düşüyor.
Hı
Bunu zaten lokantalara, fabrikalara falan pazarlayacağız. Mezbahanelere değil yani halka sunacağız direkt.
hı.
Yani onların memnuniyeti de bizim işlerin de arkasını getirecek zaten. Kısa sürede.
Anladım. Hı hı. Şimdi sen bu bizim yemle tanışmadan önce farklı bir firmanın konsantre yemini kullanmaya başlamışsın.
Evet, doğrudur.
O süreçte almadan önce, aldıktan sonra ne gibi şeyler yaşadın? Yani ne oldu yani o süreçte ne oldu?
İşte bunların konsantre yem aldık.
Hı hı.
2,5 aylık bir yemimiz aldık yani yüksek bir yani adet aldık.
Hatta sen buraya ulaştıramamışlar, sen gitmişsin bir yerden almışsın gelmişsin.
İşte ulaştırmalar gittik kendimiz yerinden aldık.
Hı hı.
Burayı da bayağı uzak.
Hı hı.
300 kilometre falan var. Bayağı uzak.
Hı hı.
Yemi aldık. Yemi aldıktan yemi aldık geldik.
300 kilometreye gittin, yemi aldın geldin.
Nakliyeci falan.
Hı hı.
Yani maliyet önemli değildi bizim için. Bir hani dediklerine hani alabilmekti.
Hı hı.
Sizin bize sunduğunuz gibi hani. Yem aldık, rasyon için aradık.
Hı hı.
Bize yetkiliyle, fabrika sahibiyle görüştürmemi söylediler. Numarayı verdiler, aradık. Ben denemek için 5 hayvanıma girecektim. 3 hayvanım, 5 hayvanım. Ben dedi 3 hayvanın için, 5 hayvanın için. Beni uğraştırma dedi. Git dedi başka hayvanlarına ver geç bitir öyle dedi yemin dedi. Ben uğraşamam dedi. Ben de bıraktım işte sosyal medyada işte hızlı yemi gördüm.
Hı hı.
İşte bir deneyim dedim şansımı dedim. Denedik.
Arkadaşlar hemen geldi.
Arkadaşlar geldi, ilgilendiler, hayvanlara baktılar. İşte rasyonumuzu verdiler. Peyderpey girdik hayvanımı.
Geçişi anlattılar.
Geçiş anlattılar.
Nasıl geçeceğini anlattılar.
Yani aynen.
Ne yapacağını bu geçiş sürecinde şunları yaşayabilirsin, dikkat et.
Bir de geçişini anlattılar. Bir de hayvanları devamlı takibini yaptılar, sordular, dışkılarına baktılar. İşte işkembe işte yapısını aynen.
Sürekli dışkı fotoğrafı <laughs> istediler senden.
Yani her insan bu dışkıyı yani şey yapmaz, istemez.
Aynen.
Yani o işte sorunları orada çözdük. Zaten 2 aydır kullanmaya başladık. İlk ay geçiş olduğu için yani dediğim gibi 23 günde 70 kilo benim için çok iyi bir rakam yani.
Hı.
Maşallah. Selçuk Bey evine kadar ücretsiz kargo dedi.
Evet.
Yani deneme sürecinde bu bir hani şey için, bir vatandaş için yani bir numara önde, 1-0 önde zaten bu kurallar.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani ben memnunum hani sosyal medyada görüyorum yorumları almadan önce.
Hı.
Almadan önce ve arkadaşlar yazmış oraya vatandaş. İşte 1 kiloyla yem mi, hayvan mı doyar? İşte 1 kilo sadece hızlı yemi kullanıyor.
Evet.
Yani geri kalan yemin %80, %80, %85'ini kendi tahıllarınla veriyorsun zaten hayvana.
Evet.
Arpanla, yulafınla, elindeki işte
Biz onu zaten saklamıyoruz. Biz onu söylüyoruz insanlara. Biz sadece fabrika yemi, yani üretilen senin satın aldığın kısmın bir kilo vereceksin diyoruz.
aynen.
Geri kalan arpa. Zaten asıl marifet arpada. Biz bu yemi niye kullanıyoruz? Hayvan asidoz olmasın. Ayağını vurmasın.
Şişme olmasın. Bizim zaten yemin amacı bu. Geri kalan arpa. Normal fabrika yeminle ver bakalım 7-8 kilo arpa.
İşte
Bazen ben de görüyorum. Hani sen konuyu açtın. O kadar arpa yese benim hayvanım da kilo alır. Hadi ver. Tek başına ver arpayı.
işte asidoz olur, ayağına vurar, hastalıklar artar.
Ayağına vurur, sıkıntı olur.
Yani ben de işte vatandaş gibi düşünüyordum yani bilmeden. Yani bilinçsiz hayvancılık yaptığın zaman işte para kazanamıyorsun.
Evet.
Biri geliyor hakkını yiyor. Yani hayvanın değerini bilmiyorsun.
Evet.
Yani kârda mı zararda mısın onu bilmiyorsun.
Hı hı.
Ben şu hayvanımı tartıyorum aylık. İşte ben bu hayvandan bu kadar kazanmışım. Niye mesela şu hayvandan örnek veriyorum 70 kilo kazanmışım. Bu hayvandan mesela düşük. Niye düşük? Bu hayvanın bir rahatsızlığım var. Yani sıkıntısı ne? Onu aramam lazım.
Evet.
Yani bu 70 almış, bu niye almamış değil. Bu hayvanların ne sıkıntısı var?
Evet.
Mesela mantarım var, ciğer
Ama bahsettin hatta. Şu hayvandan da bahsedebilirsin yani.
karmaşı işte karma aşılarım yapılmamış.
Ciğer sıkıntısı varmış.
Ya ciğer sıkıntısı vardı.
Bu biraz bir düşük almış birazcık onlara göre.
Aynen ciğer sıkıntısı vardı.
Bunun kilosu da iyi.
Ya ciğer sıkıntısı vardı. Ciğer aşısını yaptık işte tedavilerini yaptık. Mantara yakalandılar. Onları önledik. İşte o da ondan bir şey alırdı yani o da görürdü aynı kiloyu.
Hı hı.
Maksat bunları şey yapmak. Hani niye almamış?
Evet.
Amacını öğrenmek yani sebebini öğrenmek.
Evet.
Evet. Yani yemde sıkıntı olsa o da almaz, bu da almaz.
Hı hı.
Yani hayvanların şeyini takip etmek lazım. Dışkılarına ishal var mı? Karnında şişlik var mı?
Bir de bu hayvanların yaşlarını sen biliyorsun. Çünkü çevrenden alıyorsun. Osman arada alsat da yapıyormuş bundan önce. Aylıklarını bahsedebilir misin şu hayvanların?
Şu hayvanım 10 aylık falan.
Evet.
Şu hayvanım 8,5 aylık falan.
Bu 8 aylık, 8 ay aynen. Bunu bahsediyorduk.
Şu hayvanım daha 8 ayı falan yeni giriyor daha şu hayvanım.
Evet. Yani bu hayvanlar da yaşında bile değil.
Yaşında değil.
Yaşında bile değil. Şu hayvan kaç kiloydu en son tarttığında?
Bizim şu hayvanımız en son 12 Ekim'de, 12 Eylül'de tarttım. 4 son 12 Eylül 9.
12 Ekim'de. Ekim'de. Ekim'de değilim.
ayda tarttık işte. 9. ayın 12'sinde tarttık.
Ha dur. Tamam.
9. ayın 12'sinde 410 kiloydu şu arkadaki simental olan.
Evet.
Bu hayvanım aynı tarih yine 390 kilo geldi.
Evet.
Diğer hayvanım 360 kilo geldi. Onda da mantar ve ciğerde de sıkıntı olduğu için ondan randıman alamadık.
8 aylık, 9 aylık hayvan 400 kilo.
Aynen.
8 aylık 400 kilo.
8 aylık.
Bir de sen bir ay, bir buçuk ay bir sıkıntılı dönem geçirmişsin.
Aynen.
Ona rağmen 12-13 aylıklar hayvanlar 400 kilo.
Aynen.
Biz bu süreci neden uzatalım? Niye bu seviyedeki hayvanlara bakmayalım? Yani şu hayvan vesaire biz bunları 13, 14, 15 aylıkken 350-400 kilo bandında kesip tekrar hayvan alıp tekrar. Tamam şimdi şeyden kaynaklı, enflasyondan kaynaklı fiyatlar artıyor, o oluyor, bu oluyor. Ama bu bir yerde duracak.
Bir yerde duracak.
Aynen.
Sen daha iyi biliyorsun bu işi.
Aynen. Şu an etin bir hareketli olması benim şeyim değil, kestirecek şu an hayvanım yok.
Evet.
Benim hedefim yani yaşında bunları kestirmek, yani 700 kilo bandına ulaştırmak, her şey matematik. Eğer bu şekilde devam edersem, bir aksilik olmazsa yaşında kestirmek. Yaşında olmazsa 13. ayda kestiririm.
Ondan da.
Yani şu an bu kiloları 16 aylık öncesi kestiren çok nadirdir yani. Hani bu yemi kullanmayıp normal fabrika yemeğiyle kestiren 17 aylıktan öncesini görmedim ben.
Kestiriyor. 250 kilo, 300 kilo, 250 kilo, 300 kilo.
Zaten 700 üzerine bir tona yaklaştığı zaman canlı ağırlık etin randımanı düşüyor. Şimdi ben işe gidiyorum. Yani sırf akşama kadar hayvanlarla ben bakmıyorum. Eşim bakıyor.
Hı hı.
Eşime diyorum kantarım var içeride küçük tartım. Yani normalde bunu ölçü ayarlayıp ölçüyle verirler. %90 öyle yapıyordur büyük ihtimalle. Biz 40 kiloluk bir dijital terazimiz var. Onunla yani hiç şaşırmıyoruz gramını. Neyse o, bizim verilen rasyon neyse o.
Eşin de o şekilde devam ettiriyor.
O şekil. Yani hayvana bile bir gün hani değişik rasyon uygulayamazsın yani. İnsan gibidir bu da. Terazimiz var bak burada mesela.
Evet, az önce bahsettiğimiz terazimiz burada. Her gün tartım yapılıyor.
İşte ölçüyü hiç şaşırma yapmıyoruz burada.
Hı. Aynen.
Yani
Arpadan arpaya, yani sonuçta bir yoğun şeyi var, yoğunluk formu var.
arpadan
Arpadan arpaya da değişebiliyor.
aynen değişkenlik.
Ama her seferinde bu hayvanın midesine
Ya şöyle diyeyim. Bu kova yani bazı arpalarda 2 geliyor. Bazı arpalarda 1.70 1.80'e düşebiliyor. Şu ölçü yanıltıyor insan yani.
evet, evet.
Çünkü ezmeye göre değişebiliyor, arpasına göre değişebiliyor.
O bile
Onun için kiloya göre yani rasyona uyulması lazım bence.
doğru. 100 gram, 200 gram fark etse hayvana biz 7 kilo desek 6 kilo arpa vereceksin.
Yani biraz zaman alabiliyor ama yani uyulması gerekiyor bence.
Aynen.
Randıman alması için.
Evet. Onları da yapmak lazım. Burada da iki tane hayvanımız var. Bunları ne zaman getirdiydin?
Eylül'de aldık.
İkisinde de sıkıntı vardı herhalde bunların.
İkisinde de sıkıntı vardı. Bundaki ciğer sıkıntısı çok şiddetliydi. Veteriner çağırdım. O gerekenleri yaptı.
Hı hı.
Yine geçmedi. Yine kendim yine ciğer iğneleri aldım. Antibiyotiklerini kullandım. Yani tekrar koruma aşılarını yaptım.
Evet.
Yani diğer hayvanlarımı yaptım koruma aşısı.
Hı hı.
Hani geçmesin diye.
Evet.
Yani bunda bir ay yakın bir şeyimi sürdü. Yani bu hayvanımız zayıfladı hastalıktan dolayı.
Hı hı.
Ama tekrar bu eşitlendi yani kiloları. Yani yakın zamanda tartamadık. Tartımlarını önümüzdeki günler yapacağız.
Zaten sen 12'sinde tartımını yapman lazım.
Aynen. İşte bu ayın 12'sinde tartımlarını tekrar gerçekleştireceğiz.
Onları da bizde paylaşırsınız. Yani burada kantar çok önemli. Kantar sistemi hayvanlarda önemli. Neden? Yaptığın işin sonucunu öğreniyorsun.
Bu hayvanlar da diğer dışarıdaki hayvanlarımızdan da tarttığımız zamanlar ilk geldiğinde de aralarında işte 50 kilo bandında bir fark vardı aralarında.
Hı hı. Peki o zaman videomuzda sonuna geldik. Hızlı yem kullanmak isteyen insanlara, aklında soru işareti olan insanlara ne demek istersin?
Para kazanmak isteyen varsa hızlı yemi kullanabilir. Yani arkasında duran bir ekip var.
Hı.
İlgilenen bir ekip var. Ya ben de bir köylüyüm yani ben de bir üreticiyim.
Hı hı.
Yani burada yalan konuşmuyoruz, neyse o mal ortada.
Evet.
Yani videolar görünüyor. Yani
Yani şunu da diyebilir miyiz? Yakın çevrede varsa gelsin tartıma baksın diye.
zaten gelecek arkadaşlar da var.
<laughs> Var mı?
Var. İşte hem yardıma gelecekler tartımda hem izlemeye gelecekler.
<laughs> Hem de bakacaklar ne olacak diye.
Yani şöyle ben bunları gören mesela kantar aldım ben. Kantar almak isteyenler var. Bu yemeğe geçtim. Yani önce olmak gerekiyor bazen. Yaşayıp görmesi lazım milletin yani inanması için.
Tabii tabii.
Yani amcam da var. Yani hayvanı çok olanlar var. Onlardan derken yavaştan yavaştan bu çevrede artık bunu tanıyacaklar artık. Para kazanmak isteyenler tanıyacak.
İnşallah. İnşallah.
Para kazanmak istemeyenler yani zor gelenler, yemi bunun rasyonunu ayarlamak isteyenler. Yani yemi kendin yapıyorsun çünkü.
Hı hı.
Onlar için belki tercih olmayabilir yani. Her şey emek ister.
Yapacak bir şey yok. Aynen.
Yani emeksiz bir iş yok.
Teşekkür ederiz. Bizi ağırladın, misafir ettin. İşletmenin kapısını açtın.
Biz teşekkür ederiz. Biz de memnun kaldık sizden.
Rica ederim. <laughs> Sağ, sağ ol.
Hani ilgilerinizden dolayı.
Sağ ol.
Yani bunu herkes yapmıyor. Ben önceden kullandım. Adam rasyon bile vermedi. Hani ilgilenmediler bile.
Aynen.
Yani önemli olan bu yani kullandığın yemin hizmet yani.
Yemin yanında hizmet. Evet. Evet, onu verirsen zaten başarı sağlarsın.
Devamlı ilgilenmesi. Yani ekip geniş, kadro geniş.
Aynen. Evet.
İlgilenen arkadaşlar çok.
Hı hı.
Hani sizden teşekkür ederiz. Yani buraya kadar uzun bir kilometraj yollardan gelip biz de hani yani eksiğimiz var mı yok mu memnun musunuz bunları takip ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek.
Yani bizi izleyenlere de buradan hani yani memnunuz.
Rica ederiz.
Yani kullanmanızı tavsiye ederiz inşallah. Hani para kazanırsanız bunu almanızı kullanmanızı tavsiye ederiz. Alırsanız para kazanırsınız. <laughs> Almazsanız az kazanırsınız. Bu kadar net.
İyi, çok iyi, çok iyi. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ben videoyu yavaştan kapatayım. <laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizler de Hızlı Yem'le tanışmak istiyorsanız eğer bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ve iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.